Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte elimin arkasında ne var videosu çekeceğiz gördüğünüz gibi. Burada bir tane brownie kekimiz var.
Bana bakın arkadaşlar.
Petitomuz var.
Meryem'i göstereyim teyze.
Ülker çikolatamız var sütlü. Bir tane bubble'ımız var. Bir tane oksin kolalı jelipopumuz var. Ekşi yüzümüz var çilekli. Ve birazdan bunları annem elimize saklayacak.
Arkadaşlar bana bakın.
Hangimize çıkarsa o alacak o ödülü.
Arkadaşlar.
Ve video başlıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Oyunu kimle oynuyorsun Taha?
Ben Elif Meryem'le.
Birlikte oynuyorsunuz. Tamam.
Ama
Meryem.
Şimdi
arkadaşlar Meryem haksızlık yapıyor, ekşi yüzü aldı.
hayır Meryem, şimdi oyunu anlatıyoruz sana.
O senin olacak zaten sadece.
Tamam bir dakika. Taha abi elinin arkasına saklıyor. Senle Elif buluyorsunuz.
Aa ama sen...
Hayır sen saklıyorsun.
Anne o zaman kartonları koyalım, sen karıştır, biz gözümüzü kapatalım öyle yapalım.
Hayır hayır öyle olmuyor. Elimde ne var videosu çekiyoruz, tamam mı?
Ama anne ben oynayacağım.
Anne benimki.
Tamam. Kime ne çıkar?
Teyze.
Hayır Meryem sakızı açmaya başladı. Meryem hayır sakızı açmıyoruz. Mızık. Meryem o sakızı verir misin bana? Meryem o sakızı verir misin bana?
Aç.
Kesinlikle kabul etmiyorum. Meryem oyun oynamıyor. Meryem oyundan çıktı.
Oynamıyor. Evet oynuyor.
Diskalifiye oldun.
Çık oynamıyor. Ben de Elif oynuyoruz.
Meryem diskalifiye oldun.
Evet oynamıyorsun sen.
Tamam. Elif şimdi önce sen
Gel anne, Meryem oynamıyor değil mi?
Evet oynamıyor.
saklayacaksın. Tamam
Ben de oynuyoruz.
Evet.
siz ikiniz oynayacaksınız.
Tamam anne.
Verin yiyecekleri bana.
Al anne.
Yiyecekleri bana verin. Ben şimdi size oyun kuracağım.
Oynamıyorsun sen, git.
Hayır oynamıyor. Çünkü sen diskalifiye oldun Meryem, tamam mı?
Evet git. Oynamıyorsun.
Şimdi Tacım ilk önce sana veriyorum bu Ülker çikolatayı.
Sen oynamıyorsun. Çık çık.
Sen hayır elinin arkasına koyuyorsun.
Gözümü kapat.
Yan duruyorsunuz. 2 3. Şimdi Elif elindeki neyi bulursan senin olacak.
Ya oynamıyorsun sen.
Tacım bağırmıyoruz. Meryem sen sakızı yediğin için diskalifiye oldun. Tamam mı?
Hangisi?
Elif hangi elinde ne var?
Al.
Bildin. Çikolata Elif'in.
Şimdi sen. Şimdi sen.
Elif şimdi sıra sende. Bir dakika.
Ben burayım.
Yiyecek misin? Tamam.
Hayır o benim.
Bu bir şey söyleyeyim mi? Bu ekşi yüz kime çıkarsa Meryem'e verir mi?
Tamam verelim.
Olur.
Anlaşıldı mı?
Ben çık oradan.
Tamam Meryem bu ekşi yüz kime çıkarsa sana verecekler. Elifciğim çikolatanın tadı nasıl?
Güzel.
Hadi.
Afiyet olsun.
Elif de şimdi sıra.
Şimdi Elif sen saklıyorsun.
Hayır ben de.
Ekşi yüzü alıyorsun yerden kızım. Al elinin arkasına koy.
Hayır hayır. Elif'e karıştı mı topu?
Hayır hayır ekşi yüz.
Kime çıkarsa sana
Senin
Kime çıkarsa sana
ver.
olacak. Senin olacak.
verecek.
Al Elif.
Evet.
Kime çıkarsa sana verecek.
Evet bulamazlarsa bir tur bekleyeceğiz. Elif göster bakayım kızım. Elinin arkasına koy sakla. Elini arkaya koy.
Bu.
Hayır hayır Elif elini arkaya koy. Evet karıştır. Sonra elini çıkart. Yumruk şeklinde.
Çıkma! Ya oynamıyorum ben ya.
Elif sakladın mı kızım? Hadi Elif.
Hadi.
Tamam şimdi oldu. Meryem sen hangisi diyorsun?
Bu.
Tamam. Taha da o diyor. Çıktı mı?
Ya.
Bulamadınız. Bir dakika hayır.
Ömer.
Önce.
Ben
Geber.
Arkadaşlar Meryem çok ağladığı için, oyunumuzu bozduğu için ağlayan sakızı da ona verdik. Tekrar oyunumuza devam ediyoruz.
Ben Elif.
Şimdi bence Petito'yu vereyim. Petito Taha olsun.
So gelsin Elif.
Evet. Petito'yu Taha'ya veriyoruz.
Ama anne bu sığmıyor elime.
Sığmıyor mu oğlum? Tamam o zaman o olmasın. O zaman elinin arkasında olsun.
Erimiş bile bu.
Ben elinin arkasını göreyim. Elif hangisini isterse ben bir doğru mu yanlış mı diyeceğim.
Sağ mı sol mu? Burası mı burası mı?
Elif hangi el istiyor, kolunu istiyorsun?
Ve buradaydı benim.
Tamam o bir tura kaldı. Onu da bana verin o zaman.
Tamam şimdi topi toplu olsun mu?
Elif şimdi topi top olsun. Elif saklasın. Elif o da büyük olduğu için elin arkada kalabilir.
Evet. Elini arkaya koy.
Evet. Hangi elimde diye? Elif hangi elinde?
Bu.
Evet. Topi top.
Lollipop benim oldu.
<laughs> Lollipop'tan oldu.
Hem de kolalı. En sevdiğim.
Şimdi bir adet de brownie'miz var.
Brownie. Elime yine sığmıyor.
Brownie'ni evet elimize yine sığmadığı için arkadan göstereceğiz arkadaşlar.
Aslında her nerede?
Taha mızıkçılık yaptın ama Elif kazandı. Evet.
Petito'da o zaman bölüşeceğiz.
Son bir petitomuz kaldı arkadaşlar. Bu petitoyu bir daha deniyoruz. Tacım Elif yapacak bunu da. Elif petito da sende ama Elif yemeği tercih etti önce.
Elif yap bana. Tamam ben de yiyebilir miyim bunu anneciğim?
Tabii yiyebilirsin ama
Tamam aç. Yiyeyim mi?
evet.
Açtım Petito'yu.
Petitoyu al Elif'ciğim. Sende sıra.
Arkadaşlar bu arada Elif benim teyzemin çocuğu. Bize geldiler bugün. O yüzden.
Video çekmeye karar verdik.
Evet hadi Elif. Hangi elimle? Sağ. Anne mızıkçılık yaptım.
<laughs> Hayır ben gördüm gerçekten ama iki elini yan yana çekelim.
Yapmadım.
Çünkü niye diyeceksin biliyor musun? Hangi elinde olduğunu ben de tam anlayamadım arkada.
Evet arkadaşlar Meryem'le misafir yedik.
Evet arkadaşlar mızıkçı Meryem yine geldi.
<laughs> Şimdi ben saklıyorum.
Evet hadi. Daha saklıyor.
Sakladım.
Galiba bu petitoyu ikiye böleceğiz.
Arkadaşlar sakladım.
Sakladı Elif. Hadi sen de bul.
Dın dın.
Tamam bu petitoyu ikiye bölüyoruz arkadaşlar.
Buradaydı.
Videomuzun sonuna geldik.
Arkadaşlar bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Evet. Bu tarz videoların daha çok gelmesi için like atıp abone olun. Bildirim mesajı açmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.